Bir kutu. Arkadaşlar bugün sizler için enteresan bir kutu açılışı yapacağım. Bugün size bir ürün incelemesi yapmayacağım. Yeni çalışma arkadaşlarımı tanıtacağım. Videonun sonunda da bu arkadaşlarla neden çalışmak istediğini anlatacağım. Lafı fazla uzatmayalım. İstiyorsanız önce bir Batuhan'ı tanıyalım. Biz Batuhan'la yaklaşık bir sene kadar önce tanışma fırsatı bulduk. Batuhan'ın ağzından bu hikayeyi dinleyelim.
Merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yönetmen ve fotoğrafçıyım. Yeni transfer edildim buraya. İsterseniz bugün size neler yaptığımdan birazcık bahsedeyim. Wes Anderson filmlerini biliyor musun? üç yıldır yönetmen ve fotoğrafçılık yapıyorum. Bir senedir de Artemis'teyim. Şimdi bir hafta falan oldu aslında başlayalı. Çok soğuk. Bismillahirrahmanirrahim. Şundan bahsetmek istiyorum. İsterseniz devamını ben size içeride anlatayım. Ben bir duş alayım. Ondan sonra konuşalım, olur mu? Aslında çok ilginç oldu ya. Ben bile hala tam kestiremiyorum yani nasıl olduğunu. Ama bir şekilde içimde böyle bir şey varmış ki bunu yapmaya başladım. Ki Koray abiyle tanışmam da benim çok acayip aslında. Ha, bir şey göstereceğim size. Bakın. Godox. Koray abi bana bir arkadaşım önerdi YouTube'da. Çok ısrar ettiler sürekli izle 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 izle. Dedim ki nedir bu adam yani? Anlamadım. Sonra bir gece X T dört videosunu izledim. Ben o gece yaklaşık tam altı saatten fazla Koray abinin bütün videolarını izledim. Dedim ki işte budur be, işte budur dedim yani. Sonra e, ben talihsiz bir olay yaşadım. Bu talihsiz olayın ardından Instagram'dan Koray abiye yazdım. Dedim ki böyle böyle şeyler oldu. Ben ne yapabilirim? O da bana yaklaşık bir sekiz dokuz saat sonra yazdı. Dedi ki Batuhan hiç canını sıkma, avukatlarla bu işi halledersin dedi. Ardından bana telefon numarasını vermişti. Hatta gelebiliyorsan ofise gel, gel ofiste görüşelim dedi. Ben senin fotoğraflarını çok beğendim dedi. Dedim çok teşekkür ederim. Nerede yaşıyorsun dedi. Dedim Ankara'da yaşıyorum. Askerliğimi de bu arada Silvan'da yaptım dedim Koray abiye. Tabii bizim o arada tüylerimiz diken diken oldu. Çünkü Koray abi de askerliğini Silvan'da yaptı. Jandarma olarak. Ben bir hafta sonra ofise geldim. Cihangir'e. Gözde ve Koray abiyle beraber bir toplantı yaptık burada. Artemis şirketinde yönetmen ve fotoğrafçı olarak beni temsil etmeye başladılar geçen sene. Yaklaşık bir seneden beri Artemis firması. Yaklaşık bir haftadır da burada ofiste çalışıyorum. Ne iş yaptığımı soruyorsunuz. Genel bütün işleri yapmaya çalışacağım. Hem asistanlık yapıyorum Koray abinin, hem çekimleri beraber yapıyoruz. Daha önce de bir klip çektik bu arada. Yakında çıkacak. Bundan sonra beni daha sık göreceksiniz gibi görünüyor. Hoşçakalın.
Yaklaşık bundan üç ay kadar önce bir Twitch yayınında böyle bir varyasyon ettim. Yardıma ihtiyacım var arkadaşlar dedim. Unreal bilen birini arıyorum dedim. Bunu Twitch'te söyledikten sonra daha yayın bitmeden Instagram'dan Burak'tan mesaj aldım. Bana dedim telefonunu gönder. Hemen telefonunu gönderdi ve konuşmaya başladık. Şimdi sıra Burak'ta. Burak'ın ağzından bu hikayeyi dinliyoruz.
Evet Burak.
Kayıt mı? Selam arkadaşlar, Burak ben. Unreal Engine Developer olarak iki aydır buradayım. Koray abiyle tanışmam Instagram üzerinden oldu. Unreal Engine Developer ilanını gördüm, başvurdum. İki gün sonra İstanbul'daydım. Aslında uzun zamandır yazılımla ilgileniyorum. Yaklaşık son bir yıldır da Unreal Engine üzerinde çalışıyorum. Daha önce yaptığım projeler savunma sanayi odaklıydı. Daha yaratıcı, daha yenilikçi projelerde bulunmak istediğim için biraz böyle bir yere geçmek istiyordum zaten.
Ne yapıyorsun?
Eyvallah, ne yapayım? Takılıyoruz biliyorsun. Unreal falan yoğun gidiyor baya.
Allah Allah. Ne iş yapıyorsun sen?
Vallahi öyle. Biliyorsun yazılımcıyım oğlum. Niye soruyorsun?
Allah Allah. <laughs> Ne yapıyorsun Koray abiyle, ne iş?
Öyle. <laughs> Koray abiyle oyun yapıyoruz. Onun dışında Twitch'e bir şeyler yapıyoruz. Bayağı eğlenceli. Modelini gördün mü? İz- Oyun önceki oyun devam ama çok daha iyi.
Oyun nasıl bir şey anlatsana.
Üç boyutlu. Kilyos'u yaptık. Grafikler falan çok fena. Ay sonuna çıkıyor. Paketin içinde motosiklet var başta. Yüzme var. Aksiyon dolu, heyecan dolu bir oyun. Evet, güzel.
Peki şeyden bahsedeceğim. Nasıl başladın bu işe?
Ya aslında yazılım benim hobimdi. Daha sonra dedim ki ben bunu meslek haline getireceğim. Yazılıma başladım. Yazılımla ilgilenirken de Unreal ilgimi çekti. Oyun falan böyle grafikli grafikli. Biraz daha görsel dünyası olan bir şey. Böylece Unreal'a merak saldım. Daha önce buraya gelmeden önce de Unreal'da, Unreal'da projeler geliştirdim. Daha çok savunma sanayine ama.
<laughs> Bir şey söyleyeceğim. Peki uyuştu mu? Bir yere mi uyuştu sen?
Yo, niye öyle mi duruyorum?
Niye yatıyorsun?
Böyle daha rahat. Uzun zamandır terapiste gitmiyordum.
Öyle mi?
İyi geldi.
Doğru yerdesin.
Güzel oldu.
Başka söyleyecek bir şey var mı?
Başka ne söyleyebilirim? Twitch için güzel şeyler yapıyoruz. Biliyorsun Koray abinin üç boyutlu bir karakteri var.
Beni de yapar mısın üç boyut?
Seni de yaparız ama paraya bakıyor. Sen de maaş ödeyecek misin bana?
Hallederiz. İyi hadi görüşürüz.
İyi, görüşürüz.
Hasan'la ise maceramız birazcık daha yeni. Bundan yine yaklaşık bir buçuk ay kadar önce bizim Discord kanalına bir iş ilanı attı. Kurgu bilen, grafik tasarım bilen birilerini arıyorum dedim. Ve yine Hasan bana Instagram'dan mesaj attı.
Selam arkadaşlar. Ben Hasan.
O zaman seni ya bir yerde gördüm, bir şey ol- çok sima olarak tanıdıksın bana.
Olabilir, olabilir.
Arkadaşlar hoş geldiniz. Sizi Hasan abiyle tanıştıralım. Koray abinin yanında işe başladı. Çok kral, çok kıyak bir abimiz kendisi.
Eyvallah.
Kendisi semtin abilerinden.
Uğraşıyor öyle çizim mizim. Öyle uğraşıyor.
Aynen sem
Kendisi sokak tasarımları da yapıyor.
semtimizde üretiyoruz kardeşlerimle.
Nargile içer misin abi?
Ver kardeşim alayım biraz.
Nasıl çizimler yapıyorsun abi?
Kanka bak gördüğün gibi burada ufak bir hemen şey yaptım. Nargilemizi içerken ufak bir çizim yaptım. İşte bunu geliştiririz, birlikte yaparız bir şeyler.
İnşallah abi.
İnşallah abi.
Çıkartırız yani.
Yakın bir zamanda yine
Sıkıntı yok.
Aynen öyle.
tekrardan kameraların arkasında olursun abi.
Aynen aynen. Ne bu? Nane mi?
Çift elma.
Çift elma mı?
Aynen.
Çift elmana son. Semti, semtimize uygun şekilde
On numara.
Aynen öyle.
davranıyoruz. Devam ki.
Diyorsun bu iş. Közümüz de yeni.
Aynen öyle.
Aynen öyle abi.
Közümüz yeni yaktık abi, güzel. Oturuyoruz. Öyle.
Keyfimizi takılıyoruz.
Buyur abi. Sana ikram edelim.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Art direktörüm. Burada ne yapıyorum diye soracak olursanız grafik tasarım, fotoğraf, video, kurgu her şeyin içine dahilim diyebilirim. Koray abiyle nereden tanıştık? Discord'daki arkadaşı arıyorum ilanını gördüm. Öyle tanıştık, konuştuk ve anlaştık. Çalışmaya başladım. Yaklaşık bir buçuk aydır burada çalışıyorum. Kendim de multidisipliner bir çalışma tarzım olduğu için bayağı bir uyum sağladık aslında birbirimize. Aslında okulla birlikte benim güzel sanatlar, kreatif alanlara başlamam. Yani dört sene önce oldu. Mimar Sinan Grafik Tasarım bölümündeyim. Hala devam ediyor okulumda bir yandan. dört sene önce başladım diyebilirim. Buradan önce ne yapıyordum? Freelance grafik tasarım işleri yapıyordum. Ama tek başıma çalışmak bir yerde yorduğu için artık bir ekibe dahil olmak istediğim için bir arayışa girmiştim. Sonra da Koray abiyle çalışmaya başladık.
Evet, yeni çalışma arkadaşlarımı, ekip arkadaşlarımı tanımış oldunuz. Şimdi neden böyle bir değişikliğe gittim diye soracak olursanız, arkadaşlar dünya çok hızlı değişiyor. Yaptığımız işlerin de değişmesi gerekiyor. Bu işleri yaparken bana vizyon katacak, beni heyecanlandıracak insanlara ihtiyacım var. Mesela Burak'a baktığınız zaman bir Unreal aslında geliştiricisi. Yaptığım meslekte Unreal'a ihtiyacım var mı? Bana öyle geliyor ki bundan sonra ihtiyacım olacak. Bu arkadaşlar bana vizyon katacaklar. Batuhan'a baktığın zaman tanıyanlarınız vardır belki ama klip çeken bir arkadaşım. Bu arkadaşın gözü benim işlerime bir artı değer katacak diye düşünüyorum. Mimar Sinan Üniversitesi'nde grafik okuyan Hasan'ın bana göz olarak bir şeyler katacağına inanıyorum. Sadece bir şeyler katması değil, aynı zamanda eğlenerek, keyifle beraber üretebileceğimiz arkadaşlar olduğu için böyle bir dönüşüme gittik. Ama şunu da söylemek istiyorum. Bu yeni size tanıttığım ekip arkadaşlarımın hepsiyle bu son iki buçuk senelik YouTube macerası vesilesiyle tanıştığım arkadaşlar oldular. Yani klasik anlamda sektörden çıkan, asistanlık yapıp orada yükselmiş falan arkadaşlar değiller. Hepsiyle sizler gibi YouTube üzerinden tanıştım. Çünkü devir artık böyle bir devir. Evet, bu haftalık da bu kadar. Uzunca bir süredir video atamıyordum ama acayip stokta videomuz birikti. Bundan sonra aynı hızı yakalayacağız. Umarım yeni ekip arkadaşlarıyla ürettiğim eğlenceli içerikler size de hem bir şeyler belki öğretir hem de biraz olsun eğlendirir diye düşünüyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar.
Hı.
Okey, o zaman dağılalım mı?
Dağılalım. Var mı başka bir şey?
Var mı söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz bir şey?
Senin söylemek için.
Senin söyleyeceğin bir şey var mı?
Yok, her şey net.
Yok, benim de yok.
Senin var mı?
Benim de yok.
Olmasın lazım.
Senin var mı? La oğlum sana söylüyorum.
Benim söyleyecek bir şeyim yok abi. Ee, güzel gidiyor.
Peki video ile ilgili bir şey soracağım.
YouTube. Tamam.
Buraya gelirken Ankara'dan ne bekliyordun, ne çıktı? Şu anki halinden memnun musun?
Ya aslında beklediğim beklediğim gibi yani çok farklı bir ortam bulmadım. Videolardan, yayınlardan zaten ofisin ortamını görüyordum. Ee, Yani beklediğim gibi.
Hiç sürpriz olmadı mı?
Evet, çok bir sürpriz olmadı.
Sana?
Ben bayağı sürprizlerle karşılaştım burada.
Ama sen tabii bir sene boyunca gidip geldin buraya.
Evet.
Full time gelmiyordu.
Dışında mı? Buranın dışında mı? Buranın içerisinde mi?
Buranın dışında yaşadıklarını anlatalım mı?
İstersen anlatalım.
Arkadaşlar, herif Ankara'dan geliyor ve Örnektepe'ye taşınıyor. Anlatsana onu. Giriyorsun sahibinden nokta com.
Ben şimdi e, Koray bana teklifi yaptıktan sonra ben dedim ki artık Ankara'da ne işim var benim? Hemen baktım sahibinden nokta com'a en ucuz ilanlar Beyoğlu yedi yüz dokuz yüz elli liraya bir tane ev buldum. Onu buldum, tamam dedim, aradım, evi tuttum. Direkt geldim.
Bir de herif sana hayır indirim yapmış ya sana.
Haritadan gidiyorum ben. Haritadan nasıl giderim? Ha evet, sonradan e, ev sahibi size iyilik yap dedi.
Onu söyle.
Ev sahibi sizin kiranızı yedi yüz elli liraya düşürdü dedi.
İstanbul'da olmayacak bir şey.
<laughs> Bu biraz tuhafıma da gitti yani ama bir, bir ay boyunca doğalgaz yoktu. Ee, o tarz sıkıntıları falan oldu. Sonra sokağın girişinde koyun satıyorlar.
Sokağın girişini anlat.
<laughs>
Bir de ne duruyor?
Bir de ne duruyordu? Ha, akrep duruyor aynen.
Akrep. Akrep.
Akrep. Tabi bunlar farkında değildim yani. Hep sonradan fark ettiğim şeyler. Dedim yani idare edeceğiz işte buralarda falan.
Ama ev güzel, evin içi güzel.
Evin içi güzel.
Evet.
Evin içinde bir problem yok. Evin dışında problem.
Evde takılırdın sen de. Kendi geliştirdin.
Evde takıldım zaten. Yani bir yol vardı. O yolu sadece o yolu kullandım. Diğer yollara hiç gitmedim mesela.
Sen rahat adapte oldun mu İstanbul'a?
Ya İstanbul biraz zaman aldı. Ankara'dakine göre çok farklı çünkü. Ulaşım bambaşka. Yolda yürürken sürekli sağa sola bakıyorum. Sürekli her yerde tarihi evler, binalar. G- garip geldi başta ama şimdi alıştım ya.
Çok çabuk alıştın lan.
Evet, kolay oldu. Ya arabayla ilk defa bugün geldim.
Araba hiç kullanmıyorsun buraya. Ha, neden?
<laughs> Hiç kullanmıyorum.
Yağmur yağıyordu.
Yağmur yağıyor diye bir hem göreyim dedim. Hiç gelmedim arabayla.
Nereye park ettin? Gir.
Ve bakkalın oraya buraya hemen buldum.
Ha, e iyi, şanslısın.
Evet evet kolay oldu. Arabayla da kolaymış.
Kolay mıymış?
Hı hı. on beş dakika sürdü olmadı.
Ha, sen İzmirlisin.
Ben İzmirliyim. Ben dört senedir.
Dört senedir mi İstanbul'dasın?
Aynen dört sene.
Ha, sen de yenisin.
Ben de yeniyim aslında. Okul için geldim. Sonra kaldım, an- dönemeyeceğimi anlayınca zaten. Saldım. Öyle devam ediyor şimdi.
Sen adapte olmuşsundur zaten.
Ya ben adapte oldum. Ama ben de mesela çok, şimdi buraya gelince beklediğimden farklı Ekip olarak nasıl çalışılır falan aslında onu merak ediyorum. Çünkü biliyorsun ben hep tek çalışıyordum freelance yaptığım için. O mesela beklediğimden daha iyi oldu. Ben bu kadar hızlı dahil olabileceğimi düşünmüyordum aslında ilk gelirken her şeyin için ama şu an bayağı...
Peki YouTube'da ofisi görmüş olmanız, sen dedin zaten o bir avantaj.
Evet. Evet.
Nereye geldiğini biliyorsun.
Tabii yani ben, benim için de.
Gerçi şöyle de bir durum var. Tabii arkadaşlar ofisi biliyorlardı ama geldikleri ofis birazcık farklı. Çünkü bir kadro değişikliği oldu ofiste.
Evet.
Sen başta çok üzüldün.
Evet, ben tam e, alıştım böyle herkese. Sonra üzüldüm tabii.
Ama şimdi hatırlamıyorsun bile isimlerini.
Yok kim yani evet.
Sen en eski sensin aslında.
Evet.
Ya en yeni sensin ama en eski sensin. Sen de bize ofise katılmaya karar verdin. Bir hafta oldu.
Bir, aynen bir hafta oldu.
Ama bir senedir de gidip geliyorsun.
Bir senedir de gidip geliyorum.
E,
Her şey yolunda, her şey çok güzel.
iyi.
Mutluyum.
Memnunsun.
Memnunum. Ve bir şeyler çık- çıkaracağımıza inanıyorum yani. Ki bir şeyler yapmaya başladık.
Evet.
Bu video dahil.
Evet, bu videoyu aslında hep beraber yaptık.
Evet.
Yani tabii çoğunu siz yaptınız ama ben size danışmanlık hizmeti verdim.
Evet.
Kendi videolarımı, kendi bölümlerimi kendim çektim. Ama en son bir ben kontrol ediyorum. Artık inşallah ileride kontrol etmeyeceğim.
Senin için nasıl bir deneyimdi abi bu video?
Dürüst konuşayım mı? Tabii eğlenceli kısımları bıraksanız yani onları yapamazdım. Çünkü orada zaten başrolde siz varsınız.
Hı hı.
Ama ben hepsini bir günde yapardım. Ya ama o da normal. Şimdi bugüne kadar her şeyi kendim yaptığım için elim hızlı ve çok daha hakimim. Ama birilerine de fırsat vermem gerekiyor. Yani delege etmeyi öğrenmem gerekiyor. Evet, ben şey oldu işte hani dağınık çalışıyorsun ya mesela.
Evet.
İşte senden bir proje geliyor, senden bir proje geliyor. Sonra o projeyi birleştiriyoruz. Birleştirdiğimde bazı dosyalar senin bilgisayarında kalmış oluyor.
Hı hı.
Ama bunları öğreneceğiz. O yüzden şey değil. Yani ilk projede gayet normal bunlar. O şeyi takım olarak çalışmayı öğrendikten sonra asıl o zaman avantajını göreceğiz.
Evet.
İzleyen arkadaşlar da o zaman görecektir. Yani bir baksana üç haftadır içerik atamıyorum işlerin yoğunluğundan. Ama sizin de olmanız bana katkıda bulunacak.
Evet.
Ya da ne bileyim o Kozayıl'ın klibini çekerken iki kamera çektik. O bile büyük avantaj ki çok bir şey konuşmadan bundan sonraki projelerde çok fazla beraber şey de üretebileceğiz.
Evet, şu eğlenceliydi bence klip.
Şeyde mesela onu ben tek başıma yapamazdım. Damata yaptığımız filmin hem Unreal tarafını yap, hem bütün onları paketle, sette onları kontrol et. Eminim yani profesyonel anlamdaki işlere de katkınız fazla olacaktır diye düşünüyorum. Durum bu. O zaman paydos.
Buradan şeye bağlıyor değil mi? Gülmeme challenge.
<laughs> Biz arada yapıyoruz zaten abi böyle yan bilgisayarda olduğu için.
Evet. Şimdi kesin yine kayıt kesilmiştir diyecektim. Kesilmemiş çünkü.
Kaç dakika oldu?